Seçimlerden hemen sonra yaptığım açıklamada milletimizin bize demokratik denetim görevini verdiğini söylemiştim. Hatırlarsanız bu salonda. İşte bugün bu demokratik denetim sorumluluğumuzun gereği olarak karşınızdayım. Biz Deva Partisi'ni kurduğumuz ilk günden bu yana farklı bir siyaset anlayışını ortaya koyduk. Sadece yanlışları eleştirmedik. Her alanda hazırladığımız eylem planlarıyla ülkenin tüm sorunlarıyla ilgili ilk doksan günde, ilk üç yüz altmış günde, ilk beş yılda neler yapılması gerektiğini de ilan ettik. Bu Türkiye'de siyaset tarihinde görülmemiş bir çalışmaydı ve hazırlıktı. Tam yirmi üç eylem planıyla Türkiye'nin nasıl yönetilmesi gerektiğini milletimize açık açık beyan ettik. Bu adımların hepsini madde madde takvimlendirdik. Her adımın bütçesini hesap ettik. Hesabını, kitabını yapmadığımız hiçbir taahhütte de bulunmadık. Neyin ne zaman nasıl yapılacağını bilerek hareket ettik. Deva Partisi olarak biz alışılmış bol keseden vaat siyasetine son verdik. Çünkü biz milletimizin gerçekçi, samimi bir siyasete layık olduğunu biliyoruz. İşte bugün iktidarın doğrularını, yanlışlarını, eksiklerini ve acilen yapması gerekenlerle ilgili tavsiyelerimizi paylaşmak üzerine karşınızdayım. Seçimlerden sonra değerli arkadaşlar, biz bütün bu hazırlıklarımızı bir set halinde Sayın Cumhurbaşkanı'na, tüm kabine üyelerine ve tüm milletvekillerine ilettik. Dedik ki burada akıl teri vardır. Umarız ki çalışmalarınızda istifade edersiniz. Vatandaşlarımızın en can yakıcı derdiyle başlamak istiyorum. Ekonomiyle başlamak istiyorum. Merkez Bankası'nda yapılan kadro değişiklikleri olumlu yönde atılmış bir adımdır. Kabine üyelerinden bazılarıyla ilgili de bizim değerlendirmelerimiz olumludur. Ama sadece üst düzeye yapılan birkaç atama yeterli değildir. Bu Merkez Bankası'na özellikle kurumsal kapasiteyi artıracak, bankanın gerçek bağımsızlığını sağlayacak adımları biz henüz görmedik, göremiyoruz. Bakın en önemli konulardan bir tanesi değil mi? Kur korumalı mevduat. Hatırlatalım, bilmeyenler ya da bankasında parası olmayanlar için kur korumalı mevduat şudur. Bankaya parayı yatırıyorsunuz, faiz alıyorsunuz ama eğer dövizin fiyatı, doların, euronun fiyatı, kur faizden daha fazla artarsa devlet diyor ki ya sen mağdur oldun, kur arttı, al farkını ödeyeyim sana diyor. Buna da kur farkı diyoruz. Kur korumalı mevduat bu demek. Yani bankada faizli parası olanın eğer faiz yetmezse, kur daha fazla yükselirse o kur farkını da ayrıca devletin ödeyeceğini taahhüt ettiği bir mevduat hesabı. Şimdi seçimden sonra bu kur korumalı mevduat için kur farklarının tamamı Merkez Bankası'na ödettirilmeye başlandı. Merkez Bankası bunu ödeyebilmek için de harıl harıl para basıyor. Yani kısa adı K K M olan kur korumalı mevduat, bu hesapların kur farkları üretilen enflasyon yoluyla tüm milletin cebinden alınıyor. Merkez Bankası nereden buluyor parayı? Basıyor. Yani bankada parası olan kur arttı, bundan mağdur olmasın diye aradaki kur farkı ödeniyor ya, bu para basarak karşılanıyor. Para basıldığında ülkede enflasyon artıyor. Herkesin cebinden alınıyor, bankada parası olanın hesabına ekleniyor. Özeti bu. Ve bu ödenen kur farkı tutarları da hala gizlenmekte arkadaşlar. Kur korumalı mevduatın büyüklüğü yaklaşık yüz yirmi beş milyar dolara ulaştı. yüz yirmi beş milyar dolar. Bu kadar büyük bir rakamla ilgili siz gerçekleri niye gizliyorsunuz? Şöyle bir mukayese yapalım. Cumhurbaşkanı'nın ifadesine göre bu altı Şubat depremlerinin ülke ekonomisine maliyeti yüz dört milyar. Deprem olmuş, asrın felaketi yüz dört milyar dolar. Son dönemde yapılan vergi artışlarına gerekçe olarak da hep o deprem gösteriliyor değil mi? Ne yapalım diyorlar. Asrın felaketi diyorlar. Bu yükü paylaşacağız diyorlar. Herkes fedakarlık yapsın diyorlar. Bu yüz dört milyar doların maliyetini karşılamak için adeta bu vergileri saldık diyorlar. Evet, bu deprem asrın doğal felaketi olabilir. Ama bu yüz yirmi beş milyar dolarlık kur korumalı mevduat da asrın ekonomik felaketidir. Ve bu felaket bizzat Sayın Erdoğan tarafından bu memleketin başına getirilmiştir. Hatırlayalım, ilk açıkladıkları günlerde büyük bir mucize gibi, şapkadan tavşan çıkarır gibi sunmadılar mı? Ekonomiyi kurtaracak formül diye sunmadılar mı? Biz o gün hemen ertesi gün sabah Polatlı Ticaret Odası'nda demedik mi bu ülkeyi batıracak, bu hazineyi batıracak demedik. Hepsi oldu. Ve şimdi kıvranıyorlar. Nasıl bunu bitirebiliriz? Nasıl bu defteri kapatabiliriz diye. Ama çözüm de bulabilmiş değiller. Ben ekonomi yönetimindeki arkadaşlara şimdi soruyorum. Madem rasyonelite diyorsunuz, madem şeffaflık diyorsunuz, soruyorum. Kur korumalı mevduata Merkez Bankası bugüne kadar ne kadar kur farkı ödemiştir? Hazine ne kadar kur farkı ödemiştir? Bundan sonra ne kadar ödeyeceksiniz? Orta vadeli program yaptınız değil mi? Orta vadeli programda her şeyin hesabının kitabının olması lazım. Bazı konularda da varsayımlar koymuşsunuzdur orta vadeli programa. Peki kur korumalı mevduatla ilgili varsayımınız nedir? Kur korumalı mevduata karşılıksız basılacak para ne kadar olacaktır? Para basarak ödenecek kur farkları enflasyonu ne kadar azdırmaktadır? Orta vadeli program açıkladınız. yüz yirmi beş milyar dolarlık meseleden bahsediyoruz değil mi? Ve bunları biz bilmek istiyoruz. Vatandaş olarak bunları bilmek, duymak hakkımız. Rahmetli Özal'ın enflasyonun ana sebebi olarak ilan ettiği, kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir dediği kur korumalı hesapları nasıl bir takvimle kaldırmayı düşünüyorsunuz? Orta vadeli programda bunlardan bahsedilmemiş. Nasıl bir planlamaysa, nasıl bir programsa bunların adı yok. Depremin getirdiği yüz dört milyar dolarlık maliyeti karşılamak için vergileri artırdığını söylüyorsunuz. Tam yüz yirmi beş milyar dolarlık bu ev yapımı, el yapımı felaketle nasıl mücadele edeceksiniz, ne yapacaksınız? Buradan soruyorum. Bunu bilmek hakkımız. Hükümetten bu konuda açıklamalar bekliyoruz. Bir başka önemli konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hatırlar mısınız? Bir yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede meselesi vardı. Böyle bir tartışma vardı. Hani kayınpeder damat el ele verip Merkez Bankası'nın arka kapısından bu ülkenin alın teriyle biriktirdiği dövizleri satmışlardı ya, hatırlarsınız. Bu satışla ilgili hala bir açıklama yapılmadı. Konu tamamen karanlıkta. Ekonomi yönetimi şu anda bu uygulamaya devam etmediklerini söylüyor. Ancak gerçeğin tam böyle olup olmadığını veya bu uygulamanın devam edip etmeyeceğini biz bilmiyoruz. Çünkü rakamlar hala açıklanmıyor. Buradan ekonomi yönetimine sesleniyorum.
Rasyonel politikalara dönmek konusunda samimiyseniz önce şeffaf olun. Kimseyi aldatmayın. Çünkü doğru hesaptan kaçmaz. Eğer gerçekten şeffaflık diyorsanız, arka kapı döviz satışlarına imkan veren Merkez Bankası ile hazine arasındaki protokolü derhal iptal edin. Hatırlayın, bu protokol sonradan ortaya çıkmış değil mi? iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı yeni anayasaya göre görevini başladıktan sonra ve ekonominin başına da damadını getirdikten sonra hemen apar topar iki bin on dokuzun başında başladı bu iş. Ve sonradan öğrendik ki bu arka kapı satışları, gizli satışlar hazine ile Merkez Bankası arasındaki yine gizli bir protokolle başlamış. Hani işi defterine uydurmak için böyle bir imzalı belge yapmışlar, dosyaya koymuşlar. Yarın ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar, bu protokole dayanıyor ve bu protokol hala geçerliliğini koruyor. Benzer şekilde şeffaflık konusunda samimiyseniz bu kur korumalı mevduat geri dönüşleri için bankalara verilenler dahil tüm döviz satışlarını şeffaf bir şekilde yayınlayın. Samimiyseniz şu protokolü bir yırtıp atın. Madem bu iş yanlış, e, yanlışın kapısını niye açık tutuyorsunuz? Niye o kapı hala açık? Kapıyı bir kapatın, protokolü yırtıp atın. Samimiyetinizi ortaya koyun ve rakamları açıklayın. Millete ait olanları bu milletten gizlemeyin. Merkez Bankası döviz piyasasına müdahaleyi doğrudan ve açıktan yapsın. Tıpkı iki bin iki iki bin on beşte olduğu gibi. Bakın burada yüz milyarlarca dolarlık gizli döviz satışından bahsediyoruz arkadaşlar. Bir örnek vereceğim. iki bin iki iki bin on beş Merkez Bankası'nın bu dönemde sattığı, doğrudan müdahale yoluyla sattığı dövizin toplam tutarı sadece sekiz milyar dolardır. on dört yılda sadece sekiz milyar dolar. Bunlar yüz milyarlarca doları arka kapıdan sattılar. Merkez Bankası o dönemde bu sekiz milyar doların tamamını şeffaf açıklamıştır. Merkez Bankası'nın web sitesinde bunların hepsi yayınlanmıştır. Hala duruyor. Girip bakın. Bunlar hala duruyor. Şimdi ben böyle söyleyince apar topar kaldırabilirler ama girip baktığınızda şu anda duruyor. Yani topu topu sekiz milyar dolarlık satış on dört yıl boyunca açık, şeffaf yapılmış. Yüz milyarlarca dolarlık satışı siz arka kapıdan yapıyorsunuz. Niye gizliyorsunuz? Neyi gizliyorsunuz? Acaba hangi ayıbı örtmeye çalışıyorsunuz? Seçimlerden sonra göreve gelen arkadaşlara sesleniyorum. Bakın, yanlışlara karşı çıkın. Yanlışların içinde yer almayın. Yanlışlara alışmayın. Devlet yönetimi böyledir. Bir kere o yanlışlara insan alışmaya başlarsa aynen farkına varmadan haşlanan kurbağalar olur ya. Aynen öyle olur. Seçimden evvel bana ekonomiyi sorduklarında en çok hangi kelimeyi kullanmıştım hatırlıyor musunuz? Güven. Hala aynı noktadayım. Bu evrensel bir gerçek. Tarihi bir gerçek. Sayın Erdoğan zamanında benim yakın çalıştığım bazı ekonomi kurmaylarını iş başına getirerek iki bin on beşten beri kendi yarattığı güven bulanımını çözebileceğini düşünüyor. Bu güven bunalımı öyle bir iki atamayla düzelmez. Oysa en basitinden Enflasyonu doğru ve gerçekçi hesaplamasını beklediğimiz kurumla TÜİK'le alakalı herhangi bir adım atıldı mı? TÜİK yönetiminde tek bir değişiklik yapıldı mı? Bugüne kadar TÜİK kadrosu ile ilgili takip ediyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Biliyorsunuz ben TÜİK'e son yıllarda artık rakamları ayarlama enstitüsü diyorum. Enflasyonu yıllardır olduğundan düşük açıklayan bir kadroya güvenemezsiniz arkadaşlar. Bunlar talimatla enflasyonu olduğundan düşük açıklamış. Şimdi ne oldu? Son bir ayda enflasyonu biraz yüksek açıkladı diye herkes diyor ki ha acaba TÜİK bundan sonra değişecek mi? Yalana alışanı geri döndüremezsiniz. Böyle bir şey yok. Son ay enflasyonu yüksek açıklayan TÜİK kadrosu yeni bir talimatla bir sonraki ay tam tersini yapabilir. Zaten ben bu enflasyonla mücadeleye de hayret ediyorum. Hangi enflasyonla mücadele ediyorsunuz siz ya? Yani eğer TÜİK'in açıkladığı uydurma bir enflasyonla mücadele ediyorsanız o zaten hayali bir rakam. Vatandaşın, milletin yaşadığı gerçek enflasyon başka. Bunu herkes biliyor. Çarşıya pazara çıkan, evine en ufak bir alışverişe çıkan herkes gerçek enflasyonun bu ülkede ne kadar yüksek olduğunu biliyor, yaşıyor, görüyor. Bunu örtemezsiniz ki. Eğer şeffaflık diyorsanız, rasyonelite diyorsanız, güven diyorsanız hükümete sesleniyorum. TÜİK yönetimini tamamen değiştirin. Yetkin ve bağımsız bir yönetim yapısı oluşturun. Ve yeniden kredibilite kazanana kadar TÜİK'in mutlaka bir dış denetime tabi tutulması lazım. Dış denetim. Dürüstseniz akademisyen ve uzmanlardan oluşan bir kurulla TÜİK'in enflasyon verilerini kalite ve güvenilirlik denetimine tabi tutun. Sonuçlarını da kamuoyuyla paylaşın. Dış denetim derken yurt dışından insanlardan bahsetmiyoruz ha. Bizim bunu kontrol edecek, dış denetim yapacak kapasitemiz var. Bu insan kaynağımız var. Yeter ki süreçler, veriler nasıl toplanıyor? Bu enflasyon nasıl hesap ediliyor? Dışarıdan gözler gelsin buna baksın. Bu doğru desin ya da yanlış desin. Biz de bilelim. Bakın arkadaşlar, TÜİK deyip geçmeyin. Bunun için bu kadar üzerinde duruyorum bu TÜİK meselesinin. Bu ülkede emekli maaşları, memur maaşları, asgari ücret hepsinde artışlar TÜİK'in rakamları esas alınarak yapılıyor. Deniyor ki biz size enflasyon kadar artış yaptık. Ya hangi enflasyon? Eğer TÜİK'in açıkladığı uydurma enflasyonsa demek ki emeklerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın maaşı gerçek enflasyon kadar artmamış. Rakamları ayarlama enstitüsünün açıkladığı rakama göre maaşlar yükseltilmiş. Bozacının şahidi şıracı hesabı. Onlar birbirine yalancı şahitlik yapıyor da olan memuru oluyor, vatandaşı oluyor, evladına harçlık veremeyen ana babaya oluyor. Ve sorun değerli arkadaşlar TÜİK'le de sınırlı değil. Bakın B D D K yönetimiyle ilgili sorunlar var. Oraya sapasağlam, bankacılığı bilen, iyi düzenleme yapan ve gerçek denetim yapan bir ekip gerekiyor. Burada uyarıyorum. Bu bankacılıkla alakalı denetim konusunda sıkıntılar var. Detayına bugün girmek belki doğru değil.
Ama bunun da yapılması gerekiyor. Yargının doğru ve bağımsız çalışacağını gösteren hiçbir adımda bugüne kadar atılmış değil. Hukuk, adalet, yargı konusuna biraz daha detaylı gireceğim ama siz ekonomide güven diyorsanız önce yargıyla ilgili güven zeminini de sağlamlaştırmanız gerekir. Ve sonuçlar ortada. Değerli arkadaşlar, seçim sürecinde sıkça dillendirdiğim gibi Sayın Erdoğan'ın yürüttüğü seçim ekonomisinin kötü sonuçlarını bugün yaşıyoruz. Her gün acı acı yaşıyoruz. Seçimi kazanmak uğruna harcadığı devlet bütçesinin, seçimi kazanmak için tükettiği Merkez Bankası rezervlerinin maliyetini yine biz hepimiz millet olarak ödüyoruz. Kendisini uyarmamıza rağmen günü kurtarmak için hesapsızca yaptığı yanlışları sizin bizim cebimizden alarak karşılamaya, toparlamaya çalışıyor. Vatandaşlarımızın cebinden bir, vergi artışı alıyor mu? İki, temel ürünlerin fiyatlarını artırarak, devletin belirlediği ürünlerin fiyatını artırarak vatandaşımızın, hepimizin cebinden alıyor mu? İki. Üç, en çok da enflasyon yoluyla alıyor.
Deva geliyor.